Sen bu uydun değil mi oğlum?
Hoş geldiniz, safaya geldiniz ya.
Yakışıklarım.
Evet, Ramazan ümrecilerimiz aileleriyle kavuştular çok şükür. Evet, Ramazan ümrecilerimiz. Gözünüz aydın, gözünüz aydın. Allah'ım size de nasip etsin inşallah. Hep beraber gideriz inşallah. Amin. Estağfurullah. Görevimiz, bizim vazifemiz. Vazifemiz bu. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sağ olun.
Herkese de tavsiye ediyoruz.
Allah razı olsun Sinan'ım. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Sen nasılsın bakalım?
Ay maşallah maşallah. Hacım gözün aydın. Çocuklara kavuştu. İyi. İnşallah hacca da gideriz beraber.
Ya kayınvalidemle. Burada otur.
Evet. Melahat abla gözünüz aydın, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Allah'ım hacca da nasip eder inşallah.
Hoş geldiniz. Allah Allah razı olsun.
Amin.
Allah'ıma şükürler olsun. Teşekkür ettim.
Evet. Hacım gözün aydın. Allah mübarek etsin.
Sağ olun.
İnşallah hacca da gideriz beraber.
İnşallah. İnşallah.
Hayırlı olsun inşallah.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Sat abi.
Ah.
Gözün aydın.
Sağ ol Hacı abim. Allah razı olsun.
Ah Aydın abla.
Sağ olun.
İnşallah beraber de gideriz. Hep beraber de gideriz inşallah.
Hadi.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun.
İyi akşamlar.
Hadi. Oturmaya da buyurun. Merhaba, merhaba. Şükür. Hayırlı olsun. Gözünüz aydın. Gözünüz aydın. Sizi de götürürüz. Hazırlanın inşallah. Beraber gideriz inşallah. Gözünüz aydın. Allah mübarek etsin. Allah'ım sizleri de nasip etsin inşallah. İnşallah. Evet. Ramazan ümrecilerimiz, tam Ramazan ümrecilerimiz aileleriyle kavuştular. Allah'ım gitmek isteyen cümle kullarını nasip eylesin inşallah. Allah mübarek eylesin.